Benikazan.com'dan herkese merhaba. Bir kişiye BMW 218i ve 100 kişiye 5000 lira değerinde hediye alışveriş kartı kazandıran Nescafe Gold kampanyasına bakacağız. Çekiliş 20 hafta boyunca devam edecek ve her hafta sonunda 5 kişi 5000 lira değerinde hediye alışveriş kartı kazanacak. Kampanyanın sonunda ise 20 hafta boyunca gönderilen tüm şifreler üzerinden BMW 218i için büyük çekiliş gerçekleştirilecek. Nescafe Gold 2 gram için 1 çekiliş hakkı, 100 gram için 50 çekiliş hakkı ve 200 gram için 100 çekiliş hakkı kazanacaksınız. Bir kez gönderdiğiniz şifreyi bir sonraki hafta tekrar gönderemezsiniz. Şifreler yalnızca bir kez gönderilebilir. Paketi gösterildiği yerden kesip boş bir kavanoza boşaltıyoruz. Büyük paketi de benzer şekilde gösterildiği yerden açıyoruz. Şifrenin zarar görmemesi için paketi düzgün bir şekilde keseceğiz. Paketten çıkan şifreleri Nescafe internet sitesinden ücretsiz olarak gönderebilirsiniz. SMS ile gönderme yöntemi de var fakat bu seçenek ücretli. SMS ile gönderim yapıldığında her bir şifre için yaklaşık 1 lira ödemeniz gerekecek. Buna gerek yok. Şifreleri web sitesinden gönderin ve arabanın sahibi açıklanıncaya kadar paketleri saklayın. Şifreli paketi kaybetmeniz durumunda hediyenizi teslim alamazsınız. Hediye kartı kazandığınızda İstanbul'a gelmenize gerek yok ama araba kazanan kişi aracı teslim almak için mutlaka İstanbul'a gelmeli. Tabi yanında gelirken 110 bin liraya yakın bir para getirmesi iyi olur. Çünkü bu arabayı kazanmanız durumunda 106.041 lira vergi borcunuz oluşacak. Aracı teslim alabilmek için önce bu parayı ödemeniz gerekecek. İşte 10 haneli şifreler burada. Paketleri saklamayı unutmayın. Kazananlar her hafta benikazan.com'da. Herkese bol şans.